Sevgili seyirciler, Engelsiz Spor programına hoş geldiniz. Bu haftaki programımızda işitme engelliler hentbol Bayan Milli Takım kampına konuk olduk. Onlar ülkemizi temsil etmek için Brezilya'ya Dünya Şampiyonası'na gidecekler ve biz de Engelsiz Spor programı olarak onları bugün de yalnız bırakmadık. Evet Şenay Hocam, e, işitme engellilerde bayan hentbol takımı Türkiye'de ve dünyada yeni ve biz de Dünya Şampiyonası'na gideceğiz Brezilya. Sizi yolculamaya geldik. Nasıl geçti çalışmalar? E, bayan milli takımımız ne durumda?
Çok teşekkür ediyoruz. Ee, ayağınıza sağlık. Bize olan destekleriniz için tekrardan minnettarız sizlere. Üç tane kamp yaptık e, hazırlık aşamasında. Birinci kampımız Ankara'daydı, diğeri Antalya'da. Bu son kampımızda yine yolculuk öncesinde teknik ve taktik çalıştığımız bir son kampımız. Bunu da Ankara'da gerçekleştiriyoruz. Ayın onunda da Brezilya'ya seyahat edeceğiz. Takımımız güzel durumda, iyi durumda. Ee, tabii ki kısa bir süreç içerisinde hazırlandık. Çünkü Türkiye'de kadın hentbol şu anda ilk kez gerçekleştiriliyor. Bu branş ilk kez kuruldu ve bunun dışında da uluslararası organizasyon anlamında da şu anda Brezilya'daki Dünya Şampiyonası kadınlarda şu an ilk organizasyon, ilk uluslararası organizasyon.
Peki kaç takım katılacak? Diğer katılan ülkelerin durumları nedir? Onlarda da mı acaba yeni?
Evet, yeni oluşumlar var. Bizimle birlikte altı ülke mevcut. Ee, tabii ki bu ülkelerin arasında Danimarka ve Rusya gibi takımlar da var. Biliyorsunuz siz de takdir edersiniz ki Danimarka ve Rusya'da da e, hentbol normal işiten bireylerde de oldukça iyi bir durumda. Onların hazırlıkları da devam ediyor fakat tabii ki Brezilya, Gana, Fildişi Sahilleri gibi ülkeler de var. Hemen hemen aslında bizler gibi e, yeni başlangıç yapmış ülkelerle de bir arada yarışacağımızı düşünüyoruz.
E, yayın öncesinde sohbetimizde bize bir de müjde vermiştiniz. Bayan hentbolu, kadın hentbolu Türkiye'de yoktu ama dönüşte, Dünya Şampiyonası dönüşünde bir lig kurulacağının müjdesini de verdiniz.
Evet, evet.
Kaç takımlı olacak? Ee, işte çocuklar Bizi seyreden e, engelli gençlerimiz hentbol oynamak isterlerse nereye başvurabilirler?
Kesinlikle. Kesinlikle. Ee, ilk kez gerçekleştirdiğimiz organizasyon Ocak ayındaydı. Ee, tabii ki öncelikle bizim bir Türkiye Şampiyonası yapmamız gerekiyordu. Türkiye Şampiyonası'na da aslında beklediğimizden çok daha fazla takım katıldı. dokuz kulüp başvuru yaptı. Ve biz tabii ki orada milli takım seçmelerini yaptık. Şimdi de hedefimiz inşallah e, kulüplerimiz de buna çok sıcak bakıyorlar. Onlara da çok çok teşekkür ediyoruz destekleri için, bu yeni branşı destekledikleri için. Yani şu anda sayabileceğimiz dördün üzerinde takımımız var. Ee, kadın hentbolde de dört ile altı arasında belki de bir takım e, sayısı gerçekleştirebiliriz diye düşünüyoruz. Bu sene inşallah lig olacak. Ve tabii ki işitme engelli olan kadın sporcularımızın da ilgili kulüplerle bağlantıya geçerek, federasyonla bizlerle yazışmalar gerçekleştirerek e, katılımlarını sağlarlarsa ben çok güzel bir yere geleceğini düşünüyorum kadın hentbolün.
Peki hentbol oynayan işitme engellilere hentbol sporu neler katıyor? Birazcık da ondan bahsedelim.
Ee, şimdi şöyle söyleyelim. Tabii ki ister istemez yeni bir branş olduğu için farklı branşlardan gelen sporcularımız da var. Onlar bazı becerileri elbette transfer ediyorlar. Ama bununla birlikte oyun anlayışı farklı. Çünkü e, voleybol çok bambaşka bir branş, basketbol çok bambaşka bir branş. Ee, bize göre, biz handbolculara göre tabii ki her branşın kendine özel güzellikleri var ya da farklılıkları var ama hentbol gerçekten zor bir spor. Ee, tabii ki takım sporu ama dolayısıyla elinizdeki o topla hareket alanınız çok geniş. Hareket alanınız çok geniş olduğu için de yanınızdaki arkadaşlarınızla olan iletişim, diyalog, aynı zamanda karşı takım oyuncularını hissetmek, onların davranışlarını analiz etmek de bir o kadar zor. Kızlarımızın başarılı olduklarını düşünüyorum. Oyun anlamında biraz daha artık geniş çerçevede baktıklarını inanıyorum. Çünkü gayetten başarılı bir seviyeye geldiler.
Son olarak şunu sormak istiyorum. Diğer branşlardan geçiş oldu dediniz. Hiç sporcularınızla sohbet etme şansı duyuyor mu, e, bulabiliyor musunuz? Yani kıyaslama yapıyorlar mı? O mu daha iyi, bu mu daha iyi şeklinde.
Tabii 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 kıyaslama yapıyorlar, elbette kıyaslama yapıyorlar. Şimdi yani çok başarılı olan farklı branşlarda sporcularımız da var. Ee, voleybolda, voleybolda var.
Hentbol daha iyiymiş diyor.
Yani şimdi ben bunu hani şu anda böyle bir şey söylersem tabii ki farklı algılanabilir ama yine söylüyorum, her spor branşının kendine özgü bir takım güzellikleri var. Biz sevdirdiğimizi düşünüyoruz. Onlardan gelen geri bildirimler bize güzel ve hentbol branşını gerçekten sevdiler ve benimsediler ve ilerletmek, devam etmek istiyorlar.
Teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Evet sevgili seyirciler, sporcularımızı tanımaya şimdi başlıyoruz. Ayşegül'le başlayacağız. Deren Hanım bize tercümelerde yardımcı olacak. Evet Ayşegül, daha önce sen futbol oynuyordun. Şimdi e, hentbola geçtin. Neler söyleyeceksin bununla ilgili olarak?
Önceden futbol oynadım. Yarım kaldı. Hentbol yeni çıkınca ilk biraz daha heveslendim yeni branş olduğu için. Denemek için girdim. Baktım daha büyük hoşuma gitmeye başladı. Dünya e, dünyada ilk bir bayan hentbol takımı branşı açıldığı için inancım daha fazlaydı. Hentboldan hoşlanmaya başladım. Çok sevdim hentbolu.
Hangisi daha zevkli?
Futbol zevkli, hentbol zevkli hangisi? Aynı ama ben e, futbolda çok tecrübe kazandım, çok oynadım. Hentbolda yeniyim. E, biraz biraz e, tecrübeleniyoruz. Hentbolu daha çok sevdim ama.
Peki şimdi dünya şampiyonasına gidiyorsunuz. Hedef nedir?
Ne? Öncelikle Türk bayrağımız için, vatanımız için e, ilk üçe girmek. Hocalarımızın e, bize çok emekleri verdiler, bize bir şeyler öğrettiler. Onlara karşılığını vermek için hep beraber, sporcu arkadaşlarımla beraber işitme engelliler camiası için e, tarihte bir ilk olmak istiyoruz. O yüzden mücadelemiz sonsuza kadar devam edecek.
Daha önce futbol, şimdi hentbol. Spor Ayşegül'ün hayatında neler değiştirdi?
Futbol için çok tecrübe, yani çok oynadım. Avrupa takımlarını seyrettim. Hentbol için e, çok fazla bir heyecan aldım hentboldan. Bir şeyler öğrenmek, daha farklı bir şeyler öğrenmek. Bir şeyler yaptığım için de mutlu oluyorum hentbolda. Dünyada ilk oluyor bu hentbol.
Ayşegül'ün hayatına spor ne kattı onu öğrenmek.
Senin hayatına spor ne kattı? Mutluluk veriyor bana yeni bir branş öğrenmem. Bana sadece mutluluk veriyor spor.
Evet Nur, e, nereden geliyorsun?
İzmir'den geliyorum.
Peki daha önce başka bir spor branşı yaptın mı?
Yaptım. Hep sporla ilgilendim.
Ne, ne hangi branşlar yaptın?
Basketbol, voleybol, jimnastik. Hep yaptım yani. Sporu çok seviyorum.
Ben de çok seviyorum. Onun için spor muhabiri oldum.
Ama en, en çok hentbolu seviyorum.
<laughs> Öyle mi? En çok bunu seviyorsun. Ne zaman başladın hentbola?
Hentbola ilkokula başladım. Sonra ara vermek zorunda kaldım. Sonra tekrar başladım. Tekrar bıraktım. Öyle şeyler oldu.
Peki İzmir'de e, yeteri kadar imkan bulabiliyor musun spor yapmak için?
Evet, bulabiliyorum.
Var, spor salonlarınız var.
Evet, spor salonumuz var. Ee, üniversite okudum. Üniversitede spor yapıyordum. Hani spor yapmak için hep bir yer bulurum. Sıkıntı olmuyor.
Peki şimdi Brezilya'ya gidiyorsunuz dünya şampiyonasına. Hedef nedir?
Brezilya'da hedefimiz tabii ki şampiyon olmak ve şampiyon olacağımıza inanıyorum. Kesinlikle şampiyon olacağız.
Evet sevgili seyirciler, Buse'yi zorla getirdik. Kolundan tuttuk, buraya kadar getirdik. Röportaj yapmak istemiyordu.
Öyle bir şey yok.
<laughs>
Ayıp. Ayıp söylüyor.
Evet, hentbol ona ne ifade ediyor?
Ee, Benim için yeni bir anlam kattı hayatıma. İlk defa kuruldu. Çok istedim kurulsun. Ee, İlk defa e, dünya şampiyonasına gidiyoruz. Bakalım neler yapacağız.
Peki daha önce başka sporlarla uğraşıyor muydu?
Eskiden.
Hangisi daha zevkli?
Eskiden hangi branşlarla? Yüzme branşındaydım. Milli sporcuydum. Olimpiyatlara katıldım. Ee, çok farklı branşlarda oynadım ama hentbol benim için çok farklı bir yerde. Benim için yeni bir bebek gibi, çok farklı.
Peki dünya şampiyonasındaki hedef nedir?
Dünya şampiyonasındaki hedefim ne? Şampiyon olmak.
Evet, Dila basketbolu bırakıp hentbola geldi. Niye hentbol?
Ee, iki bin on yedi olimpiyatlarda Samsun'da erkek hentbolu seyrettim. Hani çok değişik bir duygularla seyrettim. Çok heveslendim. Bana çok pozitif şeyler kattı. Ben bayan hentbol, kadın hentbol kurulsun diye çok istedim. Çok hani dualar ettim. Hiç beklemiyordum kadın hentbol açılacağını, kurulacağını, kurulacağını. Ee, Türkiye şampiyonası olacağını duyunca çok heveslendim, çok sevindim. Ee, katılmak istedik kulüp olarak. Sonra e, buradayız.
Saçlarını nasıl böyle renkli renkli boyayabiliyor?
Ee, hani konumuz hentbol, saçım niye konuşuyoruz?
Ama çok ilginç geldi.
<laughs> Değişik geldi. Evet. Ben renkleri çok seviyorum. Ee, hani herkesle aynı olmak istemiyorum. Birazcık değişik olsun istiyorum.
Ben farklıyım diyor yani.
Ben biraz farklıyım. <laughs> Evet.
Evet, şimdi dünya şampiyonası var.
Şimdi dünya şampiyonası.
Hedef ne olacak?
Hedefim ne? Hedefim madalya almak. Hani hayalim tabii ki şampiyon olmak ama ikincilik de olabilir hani bizim için. Benim e, hissim, yani içime doğan madalyayla, kupayla döneceğimiz.
Teşekkür ediyoruz, başarılar dileriz.
Teşekkür ederiz. Başarılı.
Hala Mersin'in nesi meşhur?
Tantunisi meşhur.
Yapabiliyor mu?
Yapmayı biliyor musun? Bilmiyorum. Ee, arkadaşlarım var. Onlar yapıyorlar. Onlardan yiyorum. Çok güzel.
Peki hangi yemekleri yapabiliyormuş?
Yemek ne yapıyorsun? Laz, lahmacun. Lahmacun yapmayı biliyormuş.
O zaman bir gün Mersin'e gittiğimizde bize lahmacun ısmarlar değil mi?
Yapar mısın? Tabii ki.
Peki e, hand, neden hentbol?
Neden hentbol branşı girdin?
Eskiden ben basketbol oynuyordum. Ee, iki sene, üç sene oynadım. Sonra bıraktım. Hentbola bir merak için girdim. Yani e, yaşadığım bölgede bayan e, kız arkadaşlarım vardı. Hentbol oynuyorlardı. Onların yanında bir gittim, iki gittim. E, sonra baktım çok zevkli. Antrenmanları çok keyifli. Sonra turnuvaya katıldım. Buradayım şimdi.
Dünya Şampiyonası var. Onunla ilgili neler söyleyecek?
Brezilya'da Dünya Şampiyonası var. Neler düşünüyorsun? Çok heyecanlıyım. Hani tek herkesin bütün hedefi şampiyon olmak. Allah izin verirse şampiyon olup geleceğim.
Sevgili seyirciler, Ecrin'den önce e, ben annesiyle babasıyla Samsun'da Deaflympics'te annesiyle babasıyla tanışmıştım. Gerçekten bir engelli üzerinde ailenin desteği çok önemli. Ecrin bunu hissediyor mu hissetmiyor mu? Bu soruyu ona sormak istiyorum.
Samsun Olimpiyatlarda hani ben annemlerle tanıştığınızı duymamıştım, bilmiyordum. Ee, çok mutlu oldum tanıştığınıza. Ee, Samsun benim memleketim zaten. Ailem, akrabalarım, kardeşim, arkadaşlarım hepsi çok büyük destek verdiler. Hani benim için geldiler. Ee, annem babam benim e, için şey diyor, benim kızım çok başarılı, çok iyi. Ee, biz taraftar desteğini vermek için geldiler. Çok teşekkür ediyorum hani gelenlere, destek verenlere.
Şimdi basketbol oynuyordu, birden hentbola geçti. E, bu kararı nasıl verdi?
Basketbol, ben e, bırakmadım basketbolu hala. Yani kimse yanlış anlamasın, ben basketbolu bırakmadım. E, biraz benziyorlar, biraz farklılık var hentbolla basketbolda. E, hentbola girdim, keyif almaya başladım. Evet, basketbol duruyor kenarda, o benim vazgeçilmezim. E, Dünya Şampiyonası çok önemli bir organizasyon. E, Şenay hocamın bize öğrettikleri o kadar keyifli ki çok keyif alarak öğreniyoruz. Çok teşekkür ediyorum ayrıca Şenay hocama bize güzel öğrettiği için bu branşı.
Hedef ne olacak Brezilya'da?
Hedef Brezilya'da ne? Hedefimiz tabii ki şampiyonluk, birinci olmak. Onu bekliyoruz.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim. Ee, biz bedenimizle oynamayacağız. Biz kalbimizle oynayacağız. Yorulmayacağız hiç.
Evet, Şilan'la birlikteyiz. O takımın en küçüğü, arkamızda görmüş olduğunuz kale ona emanet. Evet Şilan, çok gol yiyor musun?
Hayır, yememeye çalışıyorum ama <laughs> yediklerim de var, evet.
Peki nereden geldi aklına hentbol oynamak, bir de kaleci olmak?
Ee, Benim küçüklüğümde böyle bir arkadaşlarla takım oyunlarımız oluyordu. Futbol daha çok. Hep kaleye geçerdim. Hani çok fazla koşma şeyim falan hevesim yoktu. Sonra e, bu yıl bir e, kulüpte çıkmış hentbol falan. Ben de girmek istedim. Dedim ki hocalara ben kaleci olacağım. Eğer e, seçmeyecekseniz ben çıkıyorum dedim.
Tehdit ettik.
Evet.
<laughs> Sonra milli takım kalesini aldık.
Bir dene, evet denediler beni. Sonra dedi ki tam e, kaleye sen yakışıyorsun dediler. Kaleci oldum ve çok mutluyum.
Peki spor senin hayatında neleri değiştirdi?
Spor benim hayatımda gerçekten çok şey değiştirdi. Ee, çok e, rahat hareket ediyorum. Yani daha öncesinden daha iyi. Yani iyi şeyler var ama tarif edemiyorum. Çok farklı bir şey.
Peki aile desteği çok önemli bir sporcu için.
Evet.
Ee, sen bu desteği hissediyor musun ailenden?
Evet, hissediyorum. Ee, annem, babam, e, kardeşim de çok destek e, veriyorlar. Benim babam da sporcu, kardeşim de sporcu. Onlar daha çok destek veriyorlar. Yani onlar e, branşlar olduğu için futbol. O yüzden daha çok destek veriyorlar ona.
Peki sen aynı zamanda kodasın değil mi?
Evet, kodayım.
Ee, peki e, mesela T R T Spor ekranlarında Engelsiz Spor var. Engelsiz Spor programı yayınlanıyor. Ee, sol alt köşede de arkadaşlarımız işaret dili tercümesi yapıyorlar. Bunu e, senin çevrendekiler, işitme engelliler nasıl karşılıyorlar? Hoşlarına gidiyor mu bu tarz şeyler?
Ee, Evet, yani bizim e, işitme engelli arkadaşlarımız e, çok olduğu için akraba tarafında yok ama yani herkesin hoşuna gidiyordu. Çünkü bir insan duymadığı zaman ne dediğini çok merak ediyor. Ee, O kenarlarında olmadığında sürekli bana soruyorlardı. Hep ben çeviriyordum. Ki onlar çıktığı için benim için de e, avantaj yani. <laughs>
Şimdi Dünya Şampiyonası'na gireceğiz. Birazcık oradan bahsedelim. Brezilya hedef ne olacak?
Ee, hedefim tabii ki de herkes, hepimizin istediği şampiyon olmak. Birinci olmak istiyoruz. İnşallah ben de elimden gelenin fazlasını yapacağım.
Başarılar diliyoruz.
Teşekkür.
Kale kapalı olsun goller.
Tamam. <laughs>
Sena has hentbolculardan değil mi? Bütün hayatı hentbol üzerine.
Evet, öyle diyebilirim.
Ne zaman başladın?
Lise hayatımda başladım. Bir buçuk iki sene kadar oynadım. Çok fazla bir tecrübem olmadı ama burada arkadaşlarımla elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum.
Peki nasıl bir spor bu hentbol?
Hentbol çok fazla güç ve hız, hız isteyen bir spor. Çok fazla mücadele isteyen bir spor. O yüzden zor yanları var ama e, onun dışında çok çok zevkli bir spor.
Şimdi bir de ligleri kurulacakmış herhalde. Öyle bir müjde aldı. Şena, Şenay Hoca dedi ki gelecek sene ligleri kurulacak. Hentbol ligi olacak dedi.
Evet evet.
Şimdi sen o zaman büyük paralara transfer olursun artık bir takımda.
<laughs> Yok ya, ben o açıdan para açısından bakmıyorum da gel <laughs> para da önemli elbette ama şimdi ligin kurulması daha çok rekabetin artmasına sebep olacak ve milli takımda daha iyi e, oyuncu arkadaşlarımızın olmasını sağlayacak.
Niye? Ama para da önemli ya.
O yüzden ligin kurulması e, çok iyi.
Para ikinci planda.
Evet, para ikinci planda. <laughs>
Peki Dünya Şampiyonası var şimdi Brezilya'da.
Evet.
Ee, sen hem hentbolu biliyorsun hem dünyadaki hentbolu biliyorsun. Şansımız nedir? Sen objektif davranabilirsin yani.
Evet, e, davranacağım. Şimdi dünyada ilk defa yapılıyor bu turnuva. Herkes eşit konumda benim gözümde. Biz üç aydır kısıtlı bir zamanda çok iyi bir şekilde çalışmaya çalıştık. Ve Brezilya'da bunun karşılığını al- alacağımızı düşünüyorum ben. Elimizden geleni yapacağız.
Başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Öncelikle şampiyon olmayı düşünüyoruz. Takımın kalecisiyiz. Ee, bütün takım hazırız yani şampiyon olmayı düşünüyoruz.
Neden hentbol?
Neden hentbol?
Ee, ilk önce kardeşim hentbolle tanıştı. Ben de onun sayesinde hentbolle tanıştım. Sevdim.
Devam ettirecek mi?
Devam yapacak.
Evet, işitme engellilerde devam edeceğim.
Evet Jale. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim.
Çalışmalar nasıl gidiyor?
Çalışmalar nasıl gidiyor? İyi gidiyor.
Şenol Hoca çok bağırıyormuş size, doğru mu?
Hoca çok bağırıyor, doğru mu? Hayır. Çalışalım. Hani e, enerji enerjik olalım, çalışalım, hani hırslı olalım diye çok emek veriyor. Bağırdığı yok. <laughs>
Peki hentbol ne zamandan beri yapıyor?
Ne zaman başladı? Turnuva vardı Aydın'da, Türkiye şampiyonası vardı. E, kulübün beni de götürdü. Orada tanıştım. Daha ben de yeniyim.
Nasıl, beğenmiş mi hentbol?
Beğendin mi? Çok beğendim. Ay, benim bundan sonraki hedefim hentbol. Daha önce futsal oynadım, voleybol oynadım. Ee, sadece bir merak ettim yani bir merakla başladı benimki. Yani ikisi geride kaldı şu anda içimdeki tek ateş hentbol.
Dünya şampiyonası var.
Dünya şampiyonası var mesela.
Hedef?
Ee, vatanımızın bayrağımızı orada dalgalandırmak tek hedefim. Şampiyon olmak, ilk şampiyonlardan olmak.
Röportaj yapmayı çok seviyor herhalde.
Nah, röportaj çok mu seviyorsun? Severim herhalde, bilmiyorum.
Teşekkür ediyoruz kendisine.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ne soracağım mı söyleyeyim önceden?
Evet, evet, evet.
Niye, heyecan mı var?
Aynen heyecan var.
Niye?
Yanlış cevap verebilirim.
Olsun.
Olmasın bence.
Çıkartırız ya. Montajcı arkadaşımız var. Çıkartırız.
Öyle mi? Tamam o zaman. Evet. <laughs> Tamam, tamam.
İki kere iki.
Efendim?
İki kere iki.
Dört.
Tamam bak doğru. Ne zaman başladın hentbola?
Ne zaman başladım? Ee, dördüncü sınıfta başladım. Ee, dördüncü sınıftan bu yana devam etmeye çalıştım. Ee, belirli bir aksilikler oldu. Ee, kendi şehrimde biraz hentbola çok önem verilmediği için Eskişehirliyim.
Nerelisin? Eskişehir'de hentbol salonu falan yok mu? Hentbol yok mu?
Hentbol salonu var. Kulüp olaraktan hani biraz azdı.
Abi sen elini taşın altına koy. Sen bir kulüp kur. Sen yap hentbolu.
Benim
Sen arkadaşlarını topla.
ben çabaladım şey yaptım ama benim yetkim yok. Hani şu anda okuyorum. Hani eğer bir şey yetkim olsaydı kulüp açma yetkim hala hala yapardım.
E o zaman bizi dinliyorlardır Eskişehir'de. Sana yardımcı olurlar herhalde. Bir hentbol kulübü kurarsınız Eskişehir'de.
İnşallah.
İster miydin öyle bir şey olsun?
<laughs> Tabii ki de isterdim.
Adını ne koyardın? Kulübün adını ne koyardın?
Adını ne koyardım? Ee, ne koyardım? Yani şu an düşünmedim. Evet şu an e, bir şey olmadığı için evet.
<laughs> Peki spor senin hayatını neleri değiştirdi?
Spor benim hayatımı çok farklı yerlere e, şey yaptı. Liseden sonra şu an Kütahya Dumlupınar Üniversitesi Beden Eğitimi Öğretmenliği okuyorum.
Hmm. Ali İhsan Hoca'yı tanıyor musun?
Kim?
Ali İhsan Hoca var beden eğitiminde.
Ali İhsan. Evet duymuştum galiba.
Hı hı.
Ee, orada okuyorum. Birinci, yani bu sene birinci sınıfa devam ettim. Ee, birinci dönem bittikten sonra işte bu işitme engelliler şeyi kuruldu. Ondan sonra yani, yani bu üniversite bana çok şey geldi, hani uğurlu geldi. Ondan sonra bu kulübe başladım. Sonra buraya geldim. Böyle böyle devam ettim.
O hayat güzel yani.
Evet, çok yani çok güzel bir şey oldu. Üniversiteye başlamamla işte kulüp açılması çok isabet oldu. Yani bu benim için çok büyük bir avantaj oldu yani.
Bir de dünya şampiyonası var şimdi. Orada hedef ne?
Evet. Orada hedef tabii ki de birinci olmak. Yani takıma, arkadaşlarıma, hocalarıma inanıyorum. Ve hepimiz hani birinci olacağımıza da çok iyi, iyi inanıyorum. Ve çok iyi çalışıyoruz. Çift antrenman yapıyoruz. Ee, yani hiç durmuyoruz. Hiç, yani çok iyi.
Bu iş olacak diyorsun yani.
Evet, evet bu iş olacak yani. Mücadele ediyoruz yani. Tuttuğumuzu koparacağız yani.
İnşallah. O başta yaptığımız röportaj vardı ya, hani hazırlık. Kamera orada kayıttaydı biliyorsun değil mi?
Öyle mi?
Tabii onu da vereceğim.
Ya yapmayın.
Seni tanıyabilir miyim?
Ben Aydın Taha Yıldırım.
Kaç yaşındasın Aydın?
on bire gireceğim. Yani neredeyse on bir.
Kaç yıldır ampute futbol oynuyorsun?
Daha bir altı ay falan oldu ya başlayalı.
Ampute futbol neler değiştirdi hayatında?
Daha çok derslerimi etkiledi. Olumlu yönde yani. Arada bir kurslardan aksatma oldu ama zaten o kursa pek gitmiyordum.
Hedefin nedir?
Hedefim aslında ilk önce T S K'da oynamak. Ondan sonra da milli takım.
İbrahim Uçakçı.
Kaç yaşındasın?
on altı yaşındayım.
Ampute futbola ne zaman başladın?
E, bu sene beşinci senem olacak inşallah.
Hangi takımda oynuyorsun?
Türk Silahlı Kuvvetleri'nin formasını giyiyorum.
Peki, ampute futbol hayatında neleri değiştirdi?
E, ampute futbol hayatımda çok şey değiştirdi. E, özgüven bir defa, özgüveni insan tavan yapıyor diyebilirim gerçekten. E, insanı gerçekten insan yapıyor. E, sosyalleştiriyor.
Seni tanıyabilir miyim?
Emirhan Kargacı.
Kaç yaşındasın?
on üç yaşındayım.
Ne kadar süredir ampute futbol oynuyorsun?
iki yıldır oynuyorum.
Hayatını neleri değiştirdi ampute futbol?
Önceden engellere çok e, şey buluyordum. E, nasıl diyeyim yani, kötü buluyordum ama şu anda kendimde bir engelli olduğum için gayet mükemmel bir şekilde devam ediyorum bu spora.
Hedeflerini öğrenebilir miyim?
Hedeflerim milli takıma gitmek.